Evet canlar, pekiştirme testi 2'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir torbada 2 yeşil, 3 siyah ve 4 pembe top vardır. Torbadan çekilen toplar geri atılmak. Bakın burası önemli. Geri atılmak şartıyla ard arda çekilen 3 topun da pembe olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Canlar şimdi bir torbamız var. Bakın içindeki toplar bize sayıları verilmiş. Şimdi pembe olma olasılığı sorulmuş ya. İlk durumda mesela birinci topumuzun, şöyle birinci top diyelim, ikinci top diyelim ve üçüncü top diyelim. Çünkü ard arda 3 tane top çekiyoruz. Birinci topumuzun pembe olma olasılığı, bakın toplam durumumuz bizim gördüğünüz üzere 9'dur. Pembe sayımız da 4'tür. Yani birinci topumuzun pembe gelme olasılığı 4 bölü 9. Şimdi biz bu çektiğimiz topu tekrardan içeri bıraktığımız için durumlarda hiçbir değişiklik olmayacak canlar. Hani bu toplam eleman sayısında azalma olmayacak. Onun için yine aynı durum kendini koruyacak. İkinci topu da çekme olasılığımız 4 bölü 9. Üçüncü topu da çekme, pembe çekme olasılığımız 4 bölü 9. Bunları çarptığımızda 4'ün küpü bölü 9'un küpü olacaktır. Cevabımız da Edirne olmuş olacaktır. İkinci soru, bir torbada 3 siyah ve 4 beyaz top vardır. Çekilen top geri atılmamak. Bakın burada da çekilen topun geri atılmamak koşulu var. Ard arda çekilen iki topun farklı renkte olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Canlar şimdi iki topun farklı renkte olmasını istemiş ya. Mesela ilk topumuz siyah olabilirdi. İlk topumuz siyah, ikinci topumuz beyaz olabilirdi. Veya diyoruz. Bu sefer de ilk topumuzu beyaz çekmiş olabilirdik. İkinci topumuzu siyah çekmiş olabilirdik. Farklı renkler isteniyor. Şimdi bu durumu bir değerlendirelim. İlk topumuzun siyah gelme olasılığına bir bakalım. Toplam eleman sayımız 7 tane. Siyahların sayısı 3 tane. Çarpı ben şimdi buradan artık siyah seçtiğim için 2 tane siyah kalmış olacaktır. 4 tane beyaz. Toplam 6 eleman. Beyaz çekmesi de 4 bölü 6 olacaktır. Veya dediği için farklı bir duruma geçiyoruz. Toplama işlemini yerleştirdik. Şimdi farklı bir durumdayız canlar. Bu sefer de ilk topumuzun beyaz gelmesi, yani 7 tane toplam durumum var. Beyaz gelmesi bakın 4 bölü 7 olacaktır. Çarpı ben ilk topta beyaz seçtiğim için 3 tane beyaza düşecektir burası. 3, 3 daha toplam eleman sayısı 6. Siyah çekme olasılığım da 3 bölü 6 olacaktır. Şimdi bakın ilk şu kısımdan 12 bölü 42 geldi. Artı diğerinden de 12 bölü 42 geldi. Eşittir 24 bölü 42 dedik. 6 ile sadeleştirdim 4, 6 ile sadeleştirdim 7. Cevabım da 4 bölü 7 gelmiş olacaktır.
Üçüncü sorumuzda havaya atılan bir zar 1 veya 2 geldiğinde birinci torbadan, diğer durumlarda ikinci torbadan top çekilmektedir. Buna göre çekilen bir bilyenin beyaz olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş canlar bize. Öncelikle biz hangi torbadan seçeceğimize nasıl karar vereceğiz? Attığımız zara göre. Yani burada zarın olasılığı da var canlar. Şimdi öncelikle şöyle yapacağız tabii ki de. Zarın 1 ve 2 gelme durumunu değerlendireceğiz. Zar 1 ve 2 geldiğinde birinci torbadan çekiyormuşuz çünkü. O zaman bunun olasılığı nedir? Zarda toplam 6 tane rakam var. 1 ve 2, 2 tane bu durumun gelebilmesi, 2 durum var istenen durum. 2 durumun gelmesi bu zarın olasılığıydı çarpı. Şimdi zarlar 1 veya 2 geldi. Buradan çekeceğiz ya. Buradan beyaz çekme olasılığı. Bakın toplam 3 tane var. Bir tane de beyaz var. İşte bu zarımızın 1, 2 gelip de birinci torbadan beyaz çekme olasılığımızdır. Burayı hesaplarsak 2 bölü 18 gelecektir. Bilerek sadeleştirmiyorum canlar. Şundan dolayı <clears throat> zaten toplarken payda eşitleyeceksiniz ya. Ondan sadeleştirmeyi de bilirsiniz. Şimdi diğer bir durumumda 3, 4, 5, 6 gelmesidir zarın. Önce zar olasılığı 6 tane durumdan 4 tane durumumun gelme olasılığı var. 4 bölü 6. Zarımız 3, 4, 5, 6 geldiği takdirde ikinci torbadan çekim yapıyormuşuz. İkinci torbada toplam eleman sayısı 4. Beyaz istiyordu bizden. 3 tanedir. 3 bölü 4 dedik. Şimdi burası 12 oldu. Burası da 24 gelmiş oldu. Evet. Şuradan sadeleştirebiliriz artık. Şimdi şurası 1 bölü 9 olacaktır. Şunları da sadeleştirirsek eğer kaçta sağ 12'de 1 bölü 2 gelmiş olacaktır. Canlar şunların toplamı ayrı ayrı durumlar ya. 1 bölü 9 ile 1 bölü 2 toplayacağız. Şunu 2 ile genişlettim. Bunu da 9 ile genişlettim. 11 bölü 18 gelmiş oldu cevabımız. Yani Bursa şıkkıdır. Dördüncü soruda birinci torbada 4 farklı <clears throat> mavi, 3 farklı beyaz. İkinci torbada 5 farklı mavi, 4 farklı beyaz bilye vardır. Şimdi iki tane torba işin içine girince şöyle biz kendimiz çizelim. Şuna A torbası, buna da B torbası diyelim. Tamam mı? Şimdi burada 4 tane mavi var, 3 tane beyaz var. İkinci torbada da 5 tane mavi var, 4 tane de beyaz varmış. Şimdi her iki torbadan da rastgele birer bilye çekiliyor ama kimden ne çektiğimizi bilmiyoruz. Yani mesela bize demiyor ki A'dan beyaz çekildi bilindiğine göre demiyor. Ya da ilk çektiğim bilye beyaz olsun gibi koşullar sunmamış bize. Sadece demiş ki her iki torbadan da rastgele bilyeler çekiliyor. Ne olduğunu bilmiyoruz. Buna göre çekilen bilyelerin birinin mavi birinin beyaz olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Şimdi canlar ben şöyle düşüneyim. Şimdi çekilen bilyelerinin birinin mavi birinin beyaz olmasıysa diyelim ki A'dan maviyi çektik, B'den beyazı çektik diyebiliriz.
Ama tabii böyle bir koşulda sunmamıştı. Bu da olabilir de ya da şöyle de olabilir. Yani biz A'dan beyaz çekmiş, B'den mavi çekmiş olabiliriz değil mi? İki farklı durum var. Sonuçta soru bizden birinin mavi birinin beyaz olmasını istemiş durumlarda. Önce şu durumu bir canlandıralım. Canlar A'dan mavi çekme durumum. Bakın toplam eleman sayım 7 tane, 4 bölü 7'dir mavi çekme çarpı B'den de beyaz çekeceğim. Bakın toplam eleman sayım 9. Beyaz olma durumunda 4 bölü 9 olacaktır gördüğünüz gibi. Buradan 16 bölü 63 geldi. Şimdi diğer ikinci durumu canlandırıyorum. Bu sefer de A'dan beyaz çekeceğim. Toplam eleman sayım 7, beyaz çekme durumum 3 bölü 7 olacaktır. Çarpı B'den de mavi çekeceğim. Toplam eleman sayım 9, mavi çekeceksem 5 bölü 9 oldu. Bunlara çarparsak 15 bölü 63 geldi. Şu iki durum ayrı ayrı durumlar olduğu için bunların ikisini toplayacağız. 31 bölü 63 gelecektir. Cevabımız Denizli'dir. Beşinci sorumuzda bir madeni para 6 kez havaya atılıyormuş. Buna göre ilk dördünün tura, son ikisinin yazı gelmesi. İlk dördünün tura, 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 son ikisinin yazı yazı olmasını istiyor. Canlar şimdi ben ilk birinci parayı attığımda tura gelmesi 1 bölü 2'dir. Çarpı. Niye çarpı? 6 kere atacağız. Daha durum bitmedi çünkü. Bunun da 1 bölü 2'dir. Bunun da 1 bölü 2'dir. Bunun da 1 bölü 2'dir. Bunun da 1 bölü 2'dir ve bunun da 1 bölü 2 olduğunu söyleriz değil mi? Tabi bunların hepsi çarpı durumunda bitmeyen durumlar var. Canlar bunlara çarparsanız cevabımız 1 bölü 64 gelmiş olacaktır. Altıncı sorumuz şekilde birinci torbadan bir top çekilip ikinci torbaya konuluyor. Sonra ikinci torbadan bir top çekildiğinde bunun beyaz olduğu görülüyor. Oy. Bak şimdi burada bir koşullu olasılık var canlar. Neden koşullu olasılık var? Biz koşullu olasılığı anlatırken şöyle demiştik. Bir şeyi biliyorsun. Yani mesela diyor ki bir zar atılıyor. Zarın üst yüzeyine gelen sayı çift olduğu bilindiğine göre. Garanti bir durum var yani orada. Böyle anlatmıştık koşullu olasılığı. Bakın burada da bir garanti durum var. Diyor ki ikinci torbadan bir top çekildiğinde bunun garanti olarak beyaz olduğunu görüyormuşuz. Yani burada bir koşullu olasılık var. Bu aklımızda bir bulunsun. Güzel de bir soru bu. Bir ve ikinci torbalarımız var. Buna göre ilk torbadan gelen topun beyaz olma olasılığı nedir diye sorulmuş bize. Canlar şimdi ben şöyle birinci torba ve ikinci torba diye şu şekilde ayıracağım. Şimdi durumları bir canlandıracağız. Bir kere durumlarda şöyle canlandırdığımızı biliyoruz değil mi? Yani biz kesinlikle ve kesinlikle ikinci torbadan beyaz çektiğimizi biliyoruz canlar. Yani şimdi ikinci torbadan beyaz beyaz Çektiğimizi bildiğimizden dolayı iki seçeneği de beyaz dedim. Çünkü birinci torbadan ne çektiğimizle ilgili kesin bir şey söylenmemiş. Ben beyaz da çekebilirim birinci torbadan. Siyah da çekebilirim. Yani birinci torbadan beyaz çektiğimde 2'den garanti beyaz gelmek zorunda ya da birden siyah çektiğimde 2'den garanti beyaz gelmek zorunda. Çünkü soru bize 2'den garanti beyaz geliyormuş demiş. 1 ile ilgili bir şey söylememiş ama. Şimdi öncelikle tüm durumu bir hesaplamamız lazım. Canlar, tüm durum dediğimiz bizim bu koşullu olasılığı canlandırıyoruz işte bakın. Şurası bizim için koşullu olasılığın tüm durumudur. Koşullu olasılığı da anlatırken bize sunulan koşulu hesapladığımızda bu bizim için tüm durum oluyor demiştik. Şimdi öncelikle ben şu birinciden beyaz, ikinciden beyaz gelme durumunu hesaplıyorum. Canlar, birinciden beyaz gelme durumu toplamda 10 elemanı var. 4 bölü 10 şeklinde beyaz gelecektir. Çarpı ikinciden beyaz gelme durumu. Dikkat edin. Buradan beyaz seçtik. Buraya beyazı attığımızda 4 tane beyaz, 8 tane siyah. Toplam 12 eleman oldu. 4 tane beyaz olduğu için de 4 bölü 12 beyaz seçme olasılığımız olacaktır. Bunları da çarparsak eğer 16 bölü 120 gelecektir. İkinci durumu canlandırıyorum. Bu sefer birinciden siyah çekeceğiz. Toplam eleman sayımız 10'du. Siyahlarımızın sayısı 6'dır. 6 bölü 10 siyah seçme olasılığımız var. Çarpı. Şimdi buradan siyah seçtik. Bunun içine attık. Artık 9 tane siyahım, 3 tane beyazım. Yani toplam 12 tane elemanım var. 3 tane beyazım olduğu için de 3 bölü 12 beyaz seçme olasılığım olacaktır. 18 bölü 120 de burası geldi. Şimdi bakın. Bunlar ayrı ayrı durumlar olduğu için işte bunlar bizim tüm durumumuz olacaktır. Koşulu hesapladık biz şu anda. Olan koşul. Burası 34 bölü toplamı 120 yaptı. Burası tüm durumumuz. Bizden istenen nedir canlar? İlk torbadan gelen topun beyaz olması. İlk torbadan gelen topun beyaz olması. Yani bakın şu durumu istiyor bizden. Bu durumu da hesaplamıştık bakın gördüğünüz gibi. 16 bölü 120 yaptık. Şunlar sadeleşti. 16 bölü 34'ten 2 ile sadeleştirirsek cevap 8 bölü 17 gelmiş olacaktır. Evet, 7. sorumuzda 7, 8 ve 9. Evet, bir çark var elimizde. 3 soruyu buna göre cevaplayacağız canlar. Siyah, beyaz ve kırmızı renkler var bu çarkın üzerinde. 8 eş parçaya bölünmüş. 7. soru diyor ki çark 2 kere döndürüldüğünde ikisinin de siyah gelme olasılığı. <clears throat> Yani siyah siyah istiyorum. İlkinin siyah gelme olasılığı nedir canlar? Bakın toplamda bizim 8 tane bölmemiz var. Bunun 2 tanesi siyah. 2 bölü 8 kadar siyah gelir. Çarpı ikincisi de 2 bölü 8 kadar olasılıktadır değil mi? Yani sonuçta bu top çekme soruları gibi değil. Yani gelen bir bölme bir daha gelemez diye bir şey yok. Gelen bir bölme bir daha gelebilir. O zaman 8 tüm durumumuzdan 2 tanesi siyahtır. 8 tüm durumumuzdan 2 tanesi siyahtır. İşte ikisinin de siyah gelme durumu budur. Şu 1 bölü 4 sadeleşirse bu da 1 bölü 4.
Cevap da 1 bölü 16 gelecektir. 8. soru, çark iki kere döndürüldüğünde ikisinin de aynı renk olma olasılığı kaçtır? İkisinin de aynı renk. Canlar siyah siyah olabilir veya kırmızı kırmızı olabilir veya beyaz beyaz olabilir, değil mi? İkisinin de aynı renk olma durumları bunlardır. Şimdi siyah siyah olma durumu 2 bölü 8 çarpı 2 bölü 8 demiştik daha önceki sorudan. Artı kırmızı kırmızı. Şimdi toplam bölme sayımız 8, bir tanesi kırmızı çarpı bu da 1 bölü 8 gelecek. Artı toplam bölme sayımız 8 tane. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane beyaz bölmemiz var. 5 bölü 8 olasılıkla beyaz gelebilir. İkincisi de 5 bölü 8 kadar gelebilir. Şimdi şurası 4 bölü 64 yaptı. Artı burası 1 bölü 64 yaptı. Artı şurası da 25 bölü 64 yaptı. Burayı toplayacak olursak 30 bölü 64 gelecektir. 2 ile sadeleştirirsek de 15 bölü, hatta 2 ile sadeleşince geliyor değil mi? Aynen. 2 ile sadeleştirirsek de 15 bölü 32 gelmiş olacaktır cevabımız. 9. sorumuzda da çark 3 kere döndürüldüğünde ilk ikisinin beyaz, üçüncüsünün kırmızı. İlk ikisinin beyaz, beyaz, üçüncüsünün de kırmızı olmasını istemiş. Beyaz gelmesi 5 bölü 8, hatırlayın. 5 tane beyaz bölmemiz var. Toplam eleman sayımız da 8. Çarpı yine 5 bölü 8, ikincisinin beyaz. Üçüncünün de kırmızı gelmesi, toplam eleman sayısı 8. Bir tane kırmızı boyalı bölge var. Bakın bunu da hesaplarsanız eğer 25 bölü 8'in küpü olacaktır. O da Bursa şıkkıdır. Evet, 10. sorumuz. Bakın bir ağaç şeması var. 10, 11, 12. soruları bu şemaya göre yapacağız canlar. Emre'nin kalma ve geçme olasılıkları verilmiş. Can'ın da kalma ve geçme olasılıkları verilmiş. İstiyorsanız grafiği analiz edebilirsiniz. Ya da direkt buradan gözüküyor. Emre'nin geçip Can'ın kalması. Emre'nin geçme olasılığına bir bakın bakalım. 4 bölü 5 çarpı Can'ın kalmasını istemişiz. Can'ın kalması da bakın 2 bölü 5'miş. Buradan da cevap 8 bölü 25, yani Ceyhan olmuş olacaktır. 11. soru, ikisinin de geçme olasılığı istenmiş. Bakın Emre'nin geçmesi 4 bölü 5. Can'ın da geçmesi 3 bölü 5. Bunları eğer çarparsanız 12 bölü 25, yani Edirne olacaktır. Pekiştirme testimizin son sorusu 12. soruda da ikisinin de kalma olasılığını sormuş canlar. Bakın Emre'nin kalma olasılığı 1 bölü 5 çarpı Can'ın kalma olasılığı da 2 bölü 5. Bunları çarparsanız da cevabımız 2 bölü 25, yani Bursa şıkkı olacaktır.